Kulağını örmeye başlıyoruz. Sihirli halkanın içine 6 sık iğne yaparak birinci sıraya başlıyorum. 2 3 4 5 ve 6. 6 sık iğnemi yaptım. Halkamı iyice sıkıştırıp ikinci sıraya geçiş yapıyorum. İkinci sırada da 6 sık iğne öreceğim. 1 2 3 4 5 ve 6. İkinci sıramızı da 6 sık iğne olarak ördük. Üçüncü sırada bir sık iğne bir arttır yapacağız. Birinci sık iğnemi yapıp belirleyicimi takıyorum. Bir tane arttıracağım. Toplam 9 sık iğne olacak. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Üçüncü sırayı 9 sık iğne yapmış olduk. Dördüncü sırada 2 sık iğne bir arttır yapacağız. Toplam 12 sık iğne olacak. 1 2 sık iğnemi yaptım. Bir tane arttırıyorum. 2 sık iğnemi yaptım. Tekrar arttırma yapıyorum.
1, 2, 3, 4. 4. sırayı da 12 sık iğne ile tamamladık. 5. sırada 3 sık iğne 1 arttır yapacağız. Birinci sık iğnemi yaptım. 2, 3, bir tane arttırıyoruz. Toplam 15 sık iğne olacak. 5. sırayı 15 sık iğne ile tamamladık. 6. sırada 4 sık iğne 1 arttır yapacağız. Toplam 18 sık iğne olacak. Birinci sık iğneyi yaptım. 4 sık iğne yapıp 1 arttıracağım. 4 sık iğne yaptım. Bir tane arttırıyorum. 7. sırada 5 sık iğne 1 arttır yapacağız. Toplam 21 sık iğne olmuş olacak. Birinci sık iğnemi yaptım. 5 sık iğne 1 arttır. 2, 3, 4, 5. 5 sık iğnemi yaptım. Bir tane arttırıyorum. Sıra sonuna kadar 5 sık iğne 1 arttır yapıyoruz.
8. sırada 6 sık iğne bir arttır yapacağım. 1 2 3 4 5 ve 6, bir tane arttıracağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağım. Toplam 24 sık iğne olmuş olacak. 8. sıramızı 24 sık iğne ile tamamladık. 9. sıradan 16. sıraya kadar 24 sık iğne olarak öreceğiz. Arttırma ve eksiltme yapmıyoruz. 9. sıraya başladım. 16. sıraya kadar 24 sık iğne olarak örüyorum. 9. sıradan 16. sıraya kadar 24 sık iğne yaptık. 17. sırada artık eksiltmelere geçiyoruz. 6 sık iğne yapacağım. Bir tane eksilteceğim. Belirleyicimi takıyorum. 6 sık iğne yapacağım. 2 3 4 5 6 sık iğnemi yaptım. Bir tane eksilteceğim. Sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Toplam 21 sık iğne olacak.
Son eksiltmemi yapıp sıramı tamamlıyorum. 18. sırada 5 sık iğne bir eksilt yapacağız. 5 sık iğnemi yaptım. Bir tane eksiltiyorum. 18. sırayı 18 sık iğne ile tamamladık. 19. sırada 4 sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Toplamda 15 sık iğne olacak. <clears throat> 4 sık iğnemi yaptım. Bir tane eksiltiyorum. Toplam 15 sık iğne oldu. 20. sıraya geçtim. 3 sık iğne bir eksilt yapacağım. Toplamda 12 sık iğnem kalmış olacak. 2, 3 sık iğnemi yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum.
12 tane sık iğnem kaldı. 6 tane eksiltme yapacağım. Son sıram olmuş oluyor. Sadece eksiltmeleri sayarak bitireceğim. Birinci eksiltmeyi yaptım. 2, 3, 4, 5. eksiltmemi yaptım ve son eksiltmemi yapıyorum. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne ile bitiriyoruz. Biraz uzun iplik keseceğim. Kulağımız hazır. Daha önceden bir tane daha örmüştüm. Kulaklarımız hazır. Şimdi kulaklarını vücut kısmına dikeceğiz. Bitiş noktamızın sağ ve sol tarafını eşit şekilde tutarak dikeceğim. Öncelikle sağ kulağı dikiyorum.
Birinci kulağını dikmiş oldum. Şu kısma biraz daha düğüm atarak tamamlayacağım. Sol kulağı da yan tarafındaki bölüme dikiyorum. Kulaklarımız hazır. Şimdi burun kısmıyla gözlerini yapıp tavşanımızı bitireceğiz. Burun kısmını mor renkte başladığım sıra 19. sıraydı. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28. sıraların şu bacak kısmının tam orta noktasından işaretleyerek yapabilirsiniz. 27 ve 28. sıralara burnunu işleyeceğim.
T şeklinde burnunu işliyoruz. Birkaç kez soldan sağa geçiş yapıp daha sonra alt kısma geçiş göstereceğim. 1-2 sıra aşağıdan ipliğimi çıkartıp tekrar üst noktanın ortasından geçireceğim. Birkaç kez de böyle yapıp burnunu bitirmiş olacağız. Buradan gözlerine geçiş yapacağım. Sağdaki gözünü keçeyle yapacağım için o kısmı en son yapacağım. Soldaki gözünü 28 ve 29. sıralar. Bir üst sıra yani 28 29'a işlemiş olacağım. Şu şekilde 1, 2, 3 tane sık iğne atlayarak yan taraftan devam edeceğim. Gözünü şöyle yukarıdan aşağıya doğru işliyorum. Bu şekilde gözünü işledim, burnunu işledim. Diğer gözü için beyaz renk keçe kullanacağım. Birkaç yerden ipimi geçirip diğer gözünün keçesini keseceğim. Küçük bir parça alıyorum. Daha önceden bir tane kesmiştim örnek olarak göstermek için. Tekrar kesim yapacağım. Düğme ölçüsü kadar ben ölçtüm. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz gözünü. Ama bu boy ideal oluyor. Orta boy bir düğme boyutu. Bu şekilde beyaz bir keçeden. Keçeyle yapacağım gözü dikmek için ucu sivri bir iğne seçtim. Aynı hizada yapmaya çalışıyorum diğer gözle. Tekrar aynı yerden geçireceğim.
Bu şekilde dikmiş oldum. İplerimi gizleyip keseceğim. İplerimi gizliyorum. Tavşanımızın kuyruk bölümünü pompon yaparak dikeceğiz. Gri ve mor iplik kullandım. Arka kısmına morla başladığım kısmın 3. 4. yani şurası 4 ve 5. sırasına bu şekilde dikeceğim. Şöyle öncelikle göstermek istiyorum. Kuyruğumuzu bu şekilde diktik. Tavşanımız hazır.